Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte kutu açma yapacağız. Ama bu daha çok poşet açması olacak. Gerçekten çok şekilli bir kutu. Yumuş yumuş. Yumuş yumuş. <laughs> Açtım. <laughs> Evet. İlk önce poşetimizden kutu açma yapıyoruz ama poşetimizden çıkıyor. Stickerlar çıktı. Güler yüzü. Rengarenk. Kırmızı var, sarı var, yeşil var, mavi var ve turuncu var. Sonra gelelim içindeki özel şey. Neymiş? Squishy. Pasta squishy. Pastaya benzediği için pasta squishy. Üzerinde böyle süsleri var. Anahtarlık aynı zamanda. Şöyle. Şöyle bir anahtarlığı var. Çıkıyor. <laughs> Sonra işte böyle. Gözleri var, ağzı var, süslemeleri var. Pembi pembi. Evet arkadaşlar. Gerçekten bunun başka bir şeyi yok. Kutu açmamızda. Yumuş yumuş bir squishy. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.